Oğlum ağlama ya, bak ağladığında ne dediğini anlamıyorum. Ağlamadan güzelce anlat dedim sana. Çıldırtacak bu çocuk beni ya, of. Çocuğunuz bir anda bağırmaya, ağlamaya ya da kendini yere atmaya başlıyor ve siz de doğal olarak ne yapıyorsunuz? Kendinizi çaresiz hissetmeye başlıyorsunuz. Öncelikli olarak şunu bilmekte fayda var. Bu çocuğunuzun gelişiminin normal bir parçası. Öfke nöbetleri aslında çocukların henüz gelişmekte olan duygusal düzenleme becerilerinin bir göstergesi. Bu bölümde, bu anlarda nasıl doğru tepkiler verebileceğinizi, çocuğunuzu nasıl anlayabileceğinizi ve bu durumların üstesinden nasıl gelebileceğinizi adım adım hep beraber ele alacağız. İlk olarak şunu bilmek çok önemli. Öfke nöbetleri çocuğunuzun beyninin, yani duygusal kısmının, amigdalanın aşırı aktif olduğu anlardır aslında. Bu durum böyle genellikle 2-6 yaş arasındaki çocuklarda daha sık görülür. Çünkü neden? Bu yaşlarda çocuk duygularını ifade etmekte ve düzenlemekte zorlanır. Örneğin bir çocuk bir oyuncağı alamadığında ya da istediği bir şey olmadığında bu durum onun beyninde büyük bir hayal kırıklığı yaratır. Henüz dil becerileri ve problem çözme yetenekleri tam gelişmediği için öfke nöbetleriyle tepki verir. Elinde başka bir şey yoktur. Bu durumun bir gelişim aşaması olduğunu kabul etmek, sizin de daha sakin kalmanıza ve süreci daha iyi yönetmenize yardımcı olur. İkinci adım, öfke nöbeti sırasında neler yapılmamalıdır? Şimdi hep beraber yapılan hatalara bir bakalım. İlk hata, çocuğu susturmak için istediği şeyi hemen vermek ya da yapmak. Bu davranış o an çocuğun ağlamamasını sağlayabilir. Evet, fakat aynı zamanda çocuğun öfke nöbetlerini bir çözüm yolu olarak görmesine de neden olabilir. İkinci hata, öfke nöbeti sırasında çocuğu azarlamak ya da cezalandırmak. Ne gibi? Git odanda ağla, sakinleş, öyle gel gibi yaklaşımlar doğru değildir. Bu çocuğun kendisini daha da yalnız hissetmesine ve duygularını ifade edememesine neden olabilir. Üçüncü hata ise çocuğun duygularını görmezden gelmek. Siz görmezden gelirseniz çocuğunuz da kendi duygularını göremez, fark edemez. Ebeveynin bu noktada çocuğa aynı olması gerekir. Neleri yapmamamız gerektiğine baktık. Şimdi de öfke nöbetleriyle baş etme yöntemleri neler olabilir? 5 etkili yöntemle gelin bunu ele alalım. 1. Ebeveyn olarak sakin kalmanız ve rol model olmanız gerekir. Çocuğunuz o an zaten duygusal bir fırtına içerisindedir. Bu yüzden sizin sakinliğiniz bu fırtınayı dindirmek için en etkili yollardan biri olacaktır. Kendinizi kaybetmemek için derin bir nefes alabilir ya da kendinize bunun bir gelişim süreci olduğunu hatırlatabilirsiniz. 2. Çocuğunuzun duygularını kabul edin ve onları isimlendirin. Örneğin şu an çok kızgınsın çünkü o oyuncağı hemen almak istiyorsun.
Değil mi gibi bir cümle çocuğunuzun duygusunu anladığınızı gösterir ve bu aynı zamanda çocuğunuzun duygularını ifade etmesi için ona bir alan da sunar. 3. Fiziksel güvenliği sağlamak gerekir. Eğer çocuk kendine zarar verebilecek bir durumdaysa fiziksel ortamı güvenli hale getirmek önemlidir. Ancak yine bunu yaparken sert, cezalandırıcı değil, şefkatli olmak gerekir. Senin güvende olman benim için önemli vurgusunu yapmak önemlidir. 4. Hemen çözüm bulmaya çalışmamak, sabırla beklemek gerekir. Çocuğun o an zaten sizi duyabileceği, problem çözebileceği pencere kapanmıştır. İhtiyacı olan tek şey sizin sakin bir şekilde onunla orada beklemenizdir. Bu noktada bazen temas etmek, hafif ses tonu ile konuşmak etkili olabilir. Ve son olarak fırtına bittikten sonra sınır koyup alternatif bir seçenek sunmak gerekir. Örneğin oyuncaklarını fırlatmak yerine bana kızgın olduğunu söyleyebilirsin. Bu daha iyi bir yol. Böylelikle seni daha iyi anlayabilirim gibi. Bunlar aslında kısa vadeli çözümlerdi. Peki uzun vadeli öneriler neler olabilir? Çözümler neler olabilir? Gelin onlara da bakalım. Öfke nöbetlerini tamamen engellemek tabii ki mümkün değil. Ancak daha az yaşanmasını sağlamak için dikkat edebileceğiniz bazı noktalar var. Bunlardan birincisi çocuğunuzun rutinlerine sadık kalmanız. Çünkü açlık, yorgunluk gibi durumlarda öfke nöbetlerini tetikleyebilir. Ki duygular hakkında konuşmayı günlük hayatınıza dahil etmek etkili bir yol olacaktır. Örneğin gece yatmadan önce bugün en çok hangi duyguları hissettiğiniz üzerine sohbet edebilirsiniz. Ve son olarak 3, ki bence en etkilisi bu. Çocuğunuzun günlük yaşamda küçük kararlar almasına izin verin. Örneğin kırmızı mı yoksa mavi çorabını mı giymek istersin demek bile kontrol hissinin artmasını sağlayacaktır. Kontrol hissi arttığında kendi tercihlerinin, seçimlerinin olduğunu gördüğünde krizlerde azalmalar olacaktır. Unutmayın, öfke nöbetleri çocukların duygusal gelişimlerinin bir parçasıdır. Her kriz aslında bir fırsattır. Her koşulda ne olursa olsun çocuğunuzun yanında olursunuz, değil mi? İşte böyle anlar tam da bunu çocuğunuza göstermeniz için bir elmas kadar değerlidir. Sizin şefkatli ve kararlı yaklaşımınız çocuğunuzun bu süreci daha sağlıklı atlatmasına yardımcı olacaktır. Ve çocuğunuz da her kriz sonrası şunu hissedecektir. Ya ne olursa olsun her koşulda güvenebileceğim ebeveynlerim var. Beni kapsayan ve benimle olan. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, sevgiler.